Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu için ve yükselen Oğlak için e, tarot açılımı yapıyoruz. Konumuz gelecek hafta e, Oğlak Burcu neler bekliyor? Evet Oğlak Burcu, bakalım senin için kartlarımız neler söyleyecek, hangi tahminlerden bulunacak? Oğlak Burcu niyetine. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Evet, e, pazartesi günü Oğlak Burcu için e, gelir konusunda güzel bir gün. Hmm, başarılı bir gün. Ve e, bugün bir para saymakta uğraşacaksınız. Bir finansal meseleleri çözmek için uğraşacaksınız. Ya da belki e, kredi, banka hesabınızı kontrol etmene gerekir. Belki banka, banka gitmeniz gerekir. Bankalarda görüşmeniz gerekebilir. Ama bazı e, insa, bazı Oğlak Burcu için bugün kaba ve kıskanç, açgözlü insanlar da karşıya çıkabilir. Bu insanlar da bugün evet bir muhatabınız olabilir. Bir şey mi yapmak, mesela bir şey yapmak isteyeceksiniz. Bir niyetiniz var ama bu kaba, bu açgözlü insanlar e, size engel e, bir yere koyabilir ve planlarınızda belki değişiklik değiştirmeniz gerekir. Ama kartlarımız diyor ki evet sağduyu, bugün diyor sağduyu göstermeniz lazım. Belki alt almanız gerekiyor. Ee, ve cömert davranmalısınız. Aileye karşı, arkadaşlara, arkadaşlara karşı evet cömert davranmalısınız. Belki ailende biri bugün sizden mesela para isteyebilir, bir şey almak ister. Onun için evet kız şey yapmayın, cimrilik yapmayın. Mutlaka bu bu kişiye gerekli miktarda para verin. Salı günü, evet salı gününden biraz Oğlak Burcu için can sıkıcı bir gün görünüyor. Ya mesela evet bugün e, sanki olumsuz düşüncelerinizi bir de enerji düşüyor ve en küçük önemsiz bir olay. Mesela bir e, çocuklarınız varsa çocuk bir şey yanlış yapsa evet ve çok e, gergin olabilirse ve havanız da bu hemen bozulabilir ve gününüzü tüm e, olumsuz geçebilir. Onun için bugün e, Çok şüphelilere, çok her şeyi eleştiriye kimse yapmayın. Bak herkese eleştirmeyin. Ee, sakin olun. Kendinize iyi hissedecek bir şey bulun. Bak hobi bulun, ne bileyim spor yapın. Bazıları için de arkadaşlar bir e, konuda memnun değilsiniz arkadaşlar. Bir yerden sonuç alacaksınız. Para, para ilgili bir memnun etmeyen bir sonuç olabilir. Mesela banka ilgili istediğiniz hesap gibi gitmiyor. Onu, ama çok önemli bir sorunlar görünmüyor. Evet, çok önemli bir şey değil ama yine sizin havanızı bozabilir. Ya bazı e, Oğlak burcu vardıysa, o sınava girdiyse belki sınavdan dolayı, bak burada gerçekten öyle diyor. Sınavdan dolayı bir memnuniyetsizlik o memnuniyetsizlik duyacaksınız. Ee, çarşamba günü, evet, Oğlak burcu için bu günü çok iyi değerlendirmelisin. Bakar mısınız? Bugün e, çok aktif olmanız lazım. Fazla çalışmanız gerekiyor. Bugün bir sürü teklifiniz gelebilir. Bu teklifinizi reddet etmeyin. E, mesela mesai kalma teklifi olabilir. Başka e, bir ek iş yapma teklifi olabilir arkadaşlar. Bunu reddet etmeyin. Evet, bu size bir güzel bir e, nasıl geri getirecek. Bazı e, Oğlak burcu için bugün e, bir küçük ödül alabilirsiniz. Hmm, para ödülü bu. Küçük bir para ödülü olabilir arkadaşlar. Ama ilişkilerde evet bu kart çok e, iyi söylemez. Bugün bir tartışmalı gün görünüyor size. Eşiyle, sevgiliyle, biriyle, sevdiği insanlarda biraz e, gerginlik görünüyor. Onun için bugün kendinize işine verin. İşinizi verin, çalışın. Perşembe günü anladığım kadar bir haber alıyorsunuz. Aniden bir haber alıyorsunuz. Ve bu haber yüzünden biraz planlarınızda değişiklik yapmanız gerekiyor. Sizin istediğiniz gibi her şey gitmiyor. Belki bir planlarda değişiklik, ayarlama yapmanız gerekebilir. Bu haber aniden kapınızda çalıyor. Beklemeniz bir yerde. Onun için bir değişiklik yapmaya ihtiyacınız olacak. Planlardan değişiklik. Bugün çatışma görünüyor. Evet, belki iş yerinize, meslek arkadaşlarla ya aileyle biriyle tekrar bir öfkenize hakim olmanız lazım. Ve acele kararlar vermeyin. Sakin olun, sakin hareket edin, hızlı hareket etmeyin. Evet, çünkü birilerine bugün öfke patlaması yaşayabilirsiniz ya da birileri size. Onun için sakin davranmaya çalışın, acele etmeyin.
Trafiğe dikkat edin. Mesela çıkacağınız yol mutlaka hız sınırınızı aşmayın arkadaşlar. Ve bugünü size iyi geçer. Cuma günü evet çok güzel bir kart çıktı size. Oğlak Burcu bu bugün gün diyor ki evet bir yol açıyor, bir önünüze bir fırsat açılıyor. Bu fırsat para kazanma fırsatı, gelir fırsatı ve bunu çok iyi değerlendirmelisiniz. Bugün mesela bugün birileri dediğim gibi teklifleri var. Teklifleri mutlaka kabul edin ve bu gelen teklifler size çok güzel fırsat açılıyor ve bu para konusunda çok güzel bir gelirler olacak. Başarılı bir gün. Cuma günü evet iş ne yapıyorsunuz yapın. Bugün şansınız üzerinde. Ee, ve yapacağınız yeni, gireceğiniz yeni yollarda korkmayın, cesaretli olun. Çünkü gireceğiniz yeni yollarda yeni mesela yeni iş olabilir, yeni yeni eğitim olabilir. Her yeni bir şey yapacaksanız bilin ki bu da size güzel bir e, geleceği vaat ediyor. Cumartesi günü tekrar bir çat, e, tartışma, çatışmalar görünüyor. Belki kendinize hakkı savunmaya gerekebilir ya da birileri başkaları hakkı da savunmaya gerekebilir arkadaşlar. Evet, adalet kartı ne diyor? Evet, bu haklı, hakkını savunmak zorundasınız. Yani bir kişileri bugün bir sizin hakkında bir dedikodu yap yapabilir, arkanızda bir şey söyleyebilir. Onun için bu kişilerde müdahale etmeniz gerekebilir. Hakkınızı savunmalısınız, savunmalısınız. Ya da sadece kendiniz değil, belki çocuklarınız, aileniz hakkını savunmak zorundasınız. Bu kötü niyetli kişilere karşında e, güçlü durmalısınız. Ayrıca evet bu kart e, bugün haksızlık yapanlar varsa evet bunu mutlaka e, cezasını bulacaklar. Bak size birileri haksızlık yaptıysa mutlaka bunun cezasını bulacak. Mes- e, ama sizin e, yapacağınız savunmalar, davranışlar mutlaka ölçülü davranmalısınız ve sınırı aşmamalısınız. Çünkü sınırı aşarsanız size de bir ceza görebilir. Mesela her e, bu trafikte ilgili olabilir. Birilerine e, tartışacaksınız, böyle de olabilir. Çok sınırı aşmayın. Evet, bir ölçülü davranın. Seviyenizi koruyun ve haklılığınızı kendinize, kendinize ispatlatacaksınız. Şu e, pazar günü Güzel bir sakin bir gün görünüyor. Bir sevilen biriyle zaman geçireceksiniz. Bu bir sevilen biriyle görüşme olabilir ya da telefonda görüşme olabilir. Evet, sakin bir gün, güzel, e, sevgi dolu bir gün geçireceksiniz. Bu eşi olabilir, bilmiyorum, babanız, e, sevilen bir kişiyle görüşmeler. Şimdi Oğlak Burcu Lenormand, Lenormand kartlarımız size neler söyleyecek bu hafta ilgili. Evet, bugün bu hafta Oğlak Burcu birilerine ciddi konuşma yapmak yapacak. Evet, biraz bak tartışmalar görünüyor birilerinde. E, birilerine tartışmalar görünüyor. Dedikodu bu hafta görünüyor. Birilerinde gece konuş, özellikle gece konuşmalarına, gece e, iletişimlere dikkat edin arkadaşlar. Bu birilerinde e, tartışma yaşayabilirsin. Hatta bu kişiyle bir küslük, bir şey aranızda geçebilir. Evet, anladığım kadar Oğlak Burcu için bu hafta biraz gergin görünüyor. Evet, birilerinde çatışmalar, yüzleşmeler olabilir. Ama mutlaka ölçülü davranmalısınız. Ölçülü davranırsınız, haklınızı ispatlarsınız. Evet. Evet arkadaşlar, falımıza sona erdi. Hoşça kalın.